Ağacın gizli kalbi. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, aslında çok eski zamanlarda değil ama çok uzak diyarlarda, Gizemler ülkesinde bir meyve bahçesi varmış. Bu meyve bahçesi öyle bildiğiniz etrafı çitlerle çevrili, içinde 3-5 tane meyve ağacının bulunduğu bahçelerden değilmiş. Meyve ağaçlarından oluşan kocaman bir orman düşünün. İçinde binlerce meyve ağacı, her çeşit hayvan yaşayan. İşte öyle bir meyve bahçesiymiş burası. Bu bahçeye heybetli iki ceviz ağacının arasından geçerek girip günlerce, gecelerce yürüdükten sonra bahçenin tam ortasına ulaştığınızda kalın gövdesine bakarak yaşını tahmin edebileceğiniz yeşilli yapraklı, kırmızı elmalı, kahverengi gövdeli kocaman bir elma ağacı ile karşılaşırmışsınız. Bu ağacın dallarında kuşlar cıvıldaşır, kovuklarında sincaplar saklanır, gölgesinde ise hoplayıp zıplayıp koşup oynayan, yorulan orman hayvanları dinlenirmiş. Günlerden bir gün pembe kuyruklu, pembe burunlu, bembeyaz tüylü, masmavi gözlü pofuduk tavşan elma ağacına usulca yanaşıp "Merhaba elma ağacı, oynarken çok yoruldum da azıcık gölgende dinlenebilir miyim?" diye sormuş. Elma ağacı gülümseyerek "Tabii ki dinlenebilirsin" diye cevaplamış pofuduk tavşanı. Pofuduk tavşan uzanmış elma ağacının gölgesine, dinlenmiş dilediğince. Bir süre sonra susadığını ve acıktığını fark edip utana sıkıla sormuş elma ağacına. Elma ağacı, ben biraz acıktım da biraz da susadım. Acaba elmalarından bir tanesini yemem mümkün mü?" Elma ağacı Pofuduk tavşanın bu düşünceli ve kibar tavrından çok etkilenerek en güzel elmaların olduğu dalları ona doğru uzatmış. Pofuduk tavşan elmalardan birini alırken elma ağacı tavşana, "Pofuduk tavşan, sen ne kadar kibar ve düşüncelisin. Ben seni çok sevdim ve sana güvenebileceğimi biliyorum. Sana gizli kalbimi, büyülü bahçemi göstermek istiyorum. Görmek ister misin?"
Tavşan duyduğu heyecanı saklayamayarak hemen kabul etmiş elma ağacının teklifini. Pofuduk tavşanın kabul etmesiyle elma ağacının kalın gövdesinde kalp şeklinde kocaman bir oyuk açılmış. Pofuduk tavşan bir zıplayışla büyülü bahçenin içine girmiş. Bahçenin içine girer girmez önce gözleri kamaşmış Pofuduk tavşanın. Burası sarı sıcak güneşin ısıttığı, yemyeşil çimlerin mutluluk verdiği rengarenk ve çiçek ve kelebeklerle dolu bir bahçeymiş. Bahçeyi dolaşmaya başladığında çok değerli eşyaların bahçeyi süslediğini fark etmiş Pofuduk tavşan. Bu eşyalar o kadar ahenkli yerleştirilmiş ki bahçeye, dengeyi bozmamak için bunlara dokunmamaya özellikle dikkat ediyormuş Pofuduk tavşan. Uzun bir süre uzaktan gelen müzik sesine de kendini kaptırarak dolaştıktan sonra eve geç kaldığını fark etmiş ve aceleyle dışarı çıkmış büyülü bahçeden. Elma ağacına teşekkür etmiş ve eve daha fazla geç kalmamak için acele acele yürürken önce bir çıtırtı duymuş. Adımlarını hızlandırmış. Sonra ağaçların arasında bir gölge görmüş. Daha hızlı yürümeye başlamış. Yüreği ağzına gelmiş Pofuduk tavşanın. Çünkü duyduğu ses ve gördüğü görüntü sırıtık sırtlana aitmiş. Gölgesinden bile tanırmış o kocaman sivri sevimsiz dişleri. Bunları düşündükçe hızlanıyormuş Pofuduk tavşan. Ama birden ay sırtlan küt diye önüne çıkıvermiş. Sırıtan suratını Pofuduk tavşana iyice yaklaştırıp "Elma ağacının gizli kalbinden, büyülü bahçesinden çıktığını gördüm. Hadi çabuk anlat bana, neler gördün içeride?" diye gürlemiş. Pofuduk tavşan tir tir titreyerek elma ağacına verdiği sözü de unutarak bir çırpıda anlatmış gördüklerini. Peki demiş sırıtık sırtlan, nasıl ikna edebilirim elma ağacını içeri girebilmek için? İşte orasını anlatamam demiş Pofuduk tavşan ve hızla uzaklaşmış sırıtık sırtlanın yanından. Sırıtık sırtlan düşünmüş, taşınmış, sağa gitmiş olmamış, sola gitmiş olmamış. Sonra demiş ki kendi kendine, Pofuduk tavşan çok kibar olduğuna göre ben de öyle olmalıyım. Tatlı dille her şey çözülür derler. Atlamış gitmiş elma ağacının yanına. Selam vermiş, boğazını temizlemiş, başlamış konuşmaya. İyi akşamlar elma ağacı. Elma ağacı hafifçe dallarını şırtatarak selamlamış sırıtık sırtlanı.
Bu gece ay ve yıldızlar ne kadar parlak. Gerçi sizin büyülü güzelliğiniz karşısında ehem ehem neyse. Eminim kalbiniz de dış görünüşünüz kadar güzel, ay ve yıldızlardan daha parlaktır. Görebilir miyim acaba? Hani büyülü bahçenizi? Elma ağacı hışımla sallamış yapraklarını. Sırtık sırtlan bir iki adım geri gitmiş ama pes etmemiş. Küçük bir oyuncu çocuk gibi gülümsemiş gülen gözlerle. Sevimlilikler yapmış ve almış gönlünü elma ağacının. Elma ağacının gövdesinde yine kalp şeklindeki kovuk açılmış ve sırıtık sırtlan girivermiş içeri. Bu sefer bahçe alacakaranlıkmış. Çimlerin üstünde, çiçeklerin etrafında kelebekler yerine ateş böcekleri uçuşuyormuş. Ay ve yıldızlar dünyada görünenlerden daha parlaklarmış. Ve büyülü bahçedeki değerli eşyaları öyle süslü ve cazibeli gösteriyormuş ki bizim sırıtık sırtlan. Hiç düşünmeden bu eşyaları ellemeye, bakıp başka yere koymaya ve ceplerini doldurmaya başlamış. Bir nota. Bence sus işaretinden önce olmalı. Aa, bu boyaların renkleri pek güzel. Hop cebe. Kitaplar pek düzenli dizilmiş. Hiç sevmem. Şu çiçek bahçesinden biraz açelya alayım yanıma. Bizim ormanda hiç yok. Sırıtık sırtlan bu değerli eşyalara her elini sürüşünde gücü biraz daha azalıyormuş. Ama kendini o kadar kaptırmış ki elma ağacının değerli eşyalarına, o kadar kaptırmış ki hiç önemsememiş. İşte bir köstekli saat, Monet'in nilüferleri, altın bir elma. Derken derken sırıtık sırtlanın gücü iyice tükenmiş ve olduğu yere yığılıvermiş. Yavaş yavaş pis kokulu, bulanık görüntülü bir su birikintisine dönüşmüş. Bu arada elma ağacının da tüm elmaları, yaprakları kurumuş ve dökülmüş. Dalları cansız kalmış. Elma ağacının bu halini gören kuşlar, sincaplar, pofuduk tavşan üzüntülerinden kahrolmuşlar. Onun yanından hiç ayrılmamışlar. Onunla konuşmuşlar, ona sarılmışlar. Hatta kuşlar şarkılar bestelemiş, sincaplar masallar yazmış. Kuşlar şarkılarını söylemişler elma ağacı için, sincaplar da masallarını anlatmış. Aradan şöyle birkaç ay geçtikten sonra elma ağacı canlanmaya başlamış.
İçindeki o pis kokulu bulanık suyu köklerinden dışarı atmış ve yine yemyeşil yapraklı, kıpkırmızı elmalı, dalları canlı, gölgesi kocaman bir ağaç haline gelmiş. Meyve bahçesinin tüm hayvanları mutluluktan havalara uçmuşlar. Şenlikler düzenlemişler ve elma ağacının iyileşmesini kutlamışlar. İşte bu dinlediğiniz masal elma ağacı hastayken sevimli sincapın anlattığı masallardan biri. Bana da o anlattı zaten. Ve masalımızın sonunda gökten 3 elma düşmüş. Biri benim, biri sizlerin, biri de masal kahramanımızın başına.